Şimdi şöyle çok hızlıca şeye bir bakalım mı? Manisa, Balıkesir, Denizli, Aydın gibi şöyle nasıl gözüküyor? Bize Manisa önemli. Yani neden önemli?
Kesinlikle.
Hani e, Özgür Özel'in e, şehri biraz da gövdesini koydu Manisa'ya.
Kesinlikle.
Ne olacak Manisa'da?
Evet. Güç, güçlü bir kampanya yapıyorlar.
Valla Mani Manisa'da C H P'nin genç bir adayı var biliyorsunuz. E, Genç, dinamik bir adayı var, istekli bir adayı var.
Evet.
Ama ben her şeye rağmen Manisa'da yine Cumhur İttifakı adayının, mevcut başkanın, M H P'li başkanın baş, önde olduğunu, avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bir de Manisa'nın yapısı gereği böyle.
Evet.
Evet. Aynen katılıyorum. Yani Manisa'daki e, tabloda Özgür Özel genç bir aday çıkardı ama yani Özgür Özel'in aday profiline bir daha sonra bir girmek lazım.
Tabloya. E, İzmir'de bakarız ona. kırk iki dil biliyor falan diyor belediye başkanları.
Genç olması yok, dil bilmesi, kadın olması filan.
Yani toplam otuz İzmir'deki otuz ilçedeki belediye başkanlarının e, bildiği yabancı dil sayısını kırk iki olarak açıklamış.
Ha, top. <laughs>
Hani bu artı bir şey olarak.
Yani ben e, ya artı bir şey tabii de yani eksi bir şey mutlaka değil ama ona bakarsanız büyük ilçelerde lise mezunu adayı da var. Yani işte diplomasıyla övündüğü insanlar var. Bazı yerlerde de bunlar var yani.
Canım Ahmet Peştina da lise mezunuydu ona bakarsan. Hani biraz yeterlilik başka bir şey, yetkinlik.
İşte oradan yürümesi lazım. Ben de onu eleştiriyorum zaten.
Evet, evet.
Ahmet Pirşina'nın yabancı dili vardı ama arkadaşlar.
Yani bilmem ne. Yani <laughs> şimdi ad,
Fransızcası vardı. Türkay Koleji mezunuydu.
Bir de vizyonu vardı.
e,
Vizyonu vardı tabii.
Özgür Özel'in aday profili konusu ayrı bir konu.
Ona geleceğiz. Ona geleceğiz.
Evet.
O saklı tutalım hakkımızı.
Şimdi Aydın'da Özlem, Özlem Çerçioğlu yine favori bence.
Aydın'a bakalım.
Yani baktığınızda bir sorun olacağını düşünmüyorum Aydın için.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Balıkesir ne olur bilmiyorum bu dönem. Yani İYİ Parti, biliyorsunuz Özgür Özel çağrıda bulundu Meral Akşener'e. Sizden bir kıyak <laughs> bekliyoruz diye. Daha borç mu dedi? O kelime tam olarak
Yani bir önceki dönem e, C...
fedakar, evet öyle bir kelime kullandı. Ama Meral Akşener bunu da reddetti. Eğer öyle bir şey yapsaydı artardı e,
Şansı.
Ahmet Akın'ın şansı.
olasılığı. Evet.
Hatta biliyorsunuz değil mi onu, Ahmet Akın'ın, yani e, C H P adayının e, ismi Ahmet Akın.
Evet.
E, bir Ahmet Akın daha çıkmış.
Evet. <laughs> Fake aday çıkmış. <laughs> Evet.
Yani şeye e, bağımsız Ahmet Akın, şimdi isimler karışsın da oy biraz oraya bölünür falan diye.
Evet. Evet.
Yani neler oluyor aman Allah'ım demek istiyorum.
Aa, yani bunlar tesadüf de olabilir ya.
Ama şimdi,
Yok canım.
Olabilir yani.
şimdi
Yani olabilir.
Bağımsız.
arkadaşlar bakın, Balıkesir gibi parti kursak iktidar oluruz.
Mustafa, kaç tane Mustafa Yılmaz var Türkiye'de?
O kadar çok.
Bak ondan bahsediyorum. Yani
Şimdi
Ama bağımsız olacak da Balıkesir'den olacak da ve son anda olmuş.
ben Balıkesir Belediye Başkanı'nın, bakın Balıkesir Belediye Başkanı'nın çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın. Ahmet Akın'ı iyi tanırım. Ahmet Akın Balıkesir kimliğine uygun bir isim. Ee, belki bu ittifak zemini devam etseydi seçimi alma potasına da girebilirdi ama e, hala ona şans verenler de var bu arada. Yani Ahmet Akın'ın Balıkesir'de iyi gittiğini söyleyenler, haberler olumlu geliyor oradan. Fakat benim favorim e, mevcut başkan.
Mevcut başkan.
Çünkü çünkü e, Cumhur İttifakı büyük şehirlerde kaybedince bütün gücünü Bu ilçelere verdi. Artı Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı da güçlü, iyi, e, nitelikli hizmet eden bir belediye başkanıydı. Bursa, Balıkesir, Konya aksına çekti hükümet desteğini. Dolayısıyla burada bir hizmetsel memnuniyet ortaya çıktı. Dolayısıyla hani ha ona ilaveten de şimdi Millet İttifakı'nın paramparçalığı var. Yani İYİ Parti'nin özellikle taban tuttuğu bir yer burası. Ee, geçmişte e, bir önceki seçimde İYİ Parti vardı biliyorsunuz. İs, e, İsmail Ok olması lazım.
Hı hı.
Ondan sonra e, ve hani Meral Akşener'in yüzde on dört on beşleri bulduğu, yani bulabildiği seçimlerde ilçe, illerden birisi. Yani dolayısıyla bu parçalanmışlıkta psikolojik üstünlük geçen dönem olduğu gibi, eğer Ahmet Akın'ı geçen dönem C H P geri çekmemiş olsaydı Büyükşehir Belediye Başkanı olma ihtimali vardı ve güçlüydü. Bunu araştırmalara dayanarak söylüyorum. Yani ben Balıkesir araştırmaları yaptım, integral araştırma olarak o zaman.
Denizli'den var mı bir şey, fotoğraf?
Yani Denizli siyasetine çok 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 hakim değiliz ama e, Denizli'de de e, şöyle bir şey bak, bakın genel atmosferde şu var. Evet, aday sonucu değiştirir. Adayın gücü, adayın e, kudreti. Mesela Muğla'da bir önceki dönemde Behçet Saatçi bağımsız aday olarak Büyükşehir'de yüzde yirmi yedi oy aldı. Muğla'da.
Çok önemli bir şey bu.
Behçet Saatçi. Bir parti olsaydı, bir parça onu destekleyen bir parti olsa Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Almıştı.
Bu e, Osman Gürün'ün mevcut başkanı yıpranmışlığından da kaynaklıydı. Bir de Behçet Saatçı'nın o gün için doğru aday olmuşluğundan da kaynaklıydı.
Evet.
Hani Mustafa Yılmaz'ın Ankara için söylediği yaşlı aday dedi ya. Mesela e, Ankara'daki AK Parti Cumhur adayı, Cumhur İttifakı adayı beş sene önce, on sene önce Turgut Altınok çıkarılmış olsa o da siyaseten kendini çok rahat ifade edebilirdi. Şimdi bakıyorsunuz, e, bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. İmamoğlu özelinde başka bir hikaye konuştuk. Mansur, bunlar partilerin partiler üstü kişilikler. Her birinin ayrı bir kimliği var. Cumhurbaşkanı namzeti gösterilmişler. Vatandaşlar onları Cumhurbaşkanı koltuğunda görmek istemiş. İkisine de farklı payeler ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin geri kalan illerdeki durumu o kadar parlak değil.
Geri kalan derken?
Yani
Eskişehir, Antalya, Hatay.
tabii hepsinde İzmir, İzmir, bakın Aydın, bak tamam Topuklu Efe filan ama abi kaç senelik Topuklu Efe yani hani orada da bir metal yorgunluğu vardır.
İşte şimdi İzmir'de mi diyecektim?
Bir eskime vardır.
Şimdi Ege, Ege illeri için çok önemli bir durum var. Bakın bal-, balık ba-, bakın arkadaşlar, Balıkesir, Manisa, Aydın için çok çok sonucu etkileyecek bir şey var.
Bölünüyor bir de yani Millet İttifak adayı değil artık Aydın'da.
Bu illerde milliyetçi değerler çok yüksek.
Yükseldi. Son dönem yükseldi.
Çok es-, yüksekti, yüksekti, daha da yükseldi.
Daha da yüksel.
Şimdi farkındaysanız Cumhur İttifakı'nın bütün suçlaması, bütün argümanı biliyorsunuz demlenme üzerine.
Ya o da çok çok banal bir hani
Ya ama etkiliyor. Şimdi seni etkilemeyebilir burada
yaklaşım.
Tabii vatandaşı etkiler.
İzmir'de bir gazeteci olarak, bir aydın olarak seni etkileme, etkileyemeyebilir.
Abi sen açılım sürecinde dem üstüne dem çekerken yani olmuyor ki yani.
Yahu ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Benim düşünmem değiştirmiyor ama.
Sen demedin mi şartlar değişiyor?
Sonuçta Balıkesir,
Bu da değişen bir şart.
Evet.
Balıkesir, Manisa, Aydın'daki seçmeni ben gördüm birebir. İç Anadolu'ya da gittim, yine yaşadım.
Tamam.
O insanları bu tür söylemler etkiliyor, etkili olacaktır.
Tamam. Doğru, doğru, doğru.
Bir de bir şey daha var. E, Cumhurbaşkanı da çok açık söyledi. Şöyle dedi, Cumhurbaşkanı kim dedi? Bu kardeşiniz dedi. E şimdi belediye başkanları kimlerle çalışacak dedi. Bu kardeşiniz de çalışacak dedi.
Evet, evet, evet.
Yani açıkça şu mesajı bizzat Cumhurbaşkanı verdi. Hizmet istiyorsanız
Cumhurbaşkanı çok açık konuşuyor bu konuda.
çok açık söyledi. Zaten diğer tabii diğer adaylar da aynı şeyi söylüyorlar.
Son dönemi ya. <laughs>
Ben e, bu e, argümanın da İzmir dışındaki illerde, işte bu Balıkesir gibi, Manisa gibi, Aydın gibi illerde, hatta İzmir'de bile etkili olacağını düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar,
Evet.
arkadaşlar bakın ben bir perspektif sunmak istiyorum. Yani birincisi e, bu herhangi bir Uşak için, Afyon için, hepsi için geçerli.
Buyurun.
Bu benim sunacağım perspektifi bozacak olan şey adayın kendisidir. Aday öyle bir adaydır ki tüm dengeleri biraz önce örnek verdim. Behçet Saatçi bağımsız aday oldu, yüzde yirmi yedi oy aldı.
Evet.
Böyle bir aday, bu, bu profiller hariç bunlar benim söylediğim e, denklemi bozar. Bir, Millet İttifakı darma duman oldu. Dem Partisi aday çıkardı, İyi, İyi Parti. O altılı masanın, altılı, yedili, sekizli denilen masanın masada aday çıkarmayan kalmadı.
Yani üstelik, üstelik
Bir.
Masa diye bir şey kalmadı ya artık.
Millet Partisi Zafer, Millet Partisi Zafer Partisi de
Masa iske şeye döndü. Zafer'e ayrı bir parantez açmak lazım. Ciddi karşılığı var sokakta.
asılıyor. Çok as.
Zafer'in ayrı bir karşılığı var. O başka bir yükselen değer.
Evet, çok
Fakat e, Mustafa Yılmaz'ın söylediği gibi o milliyetçilik hikayesinden yükselen değer Zafer. İzmir'de de öyle yani. Ölçümlerimiz yüzde iki üçü şimdiden bulduğunu gösteriyor. Şimdi on dört Mayıs seçimlerinin on dört Mayıs seçimleri ve, ve dahi yirmi sekiz Mayıs seçimleri Türk seçmeninin zihninde büyük bir miladı temsil ediyor. Yani o seçimlere öyle anlamlar yüklendi ki, ki o anlamlar yüklenmeliydi. İşte tünelden önceki son çıkış, bunu kaybedersek her şeyi kaybederiz.
gereği yapıldı mı o anlamların?
Tamam işte. Bakın her şeyi kaybedeceğiz.
Paraşütsüz düşüş.
Yani böyle ölüm kalım, her şey hiçbir şey seçimi haline getirildi. Beklenti tavan yaptırıldı. Ve e, kaybedecek bir adayla yarışıldı ve kaybedildi. İşte o senelerdir Millet İttifakı'nı ve dahi C H P'yi taşıyan seçmen tarumar oldu zihin dünyasında, parçalandı. Yani o seçmen hayal kırıklığı, o seçmen öfke, duygusal kopuş yaşadı partilerinden, her birinden.
Tabii ki etkili olacak. Evet, evet.
Sadece C H P'den değil, İyi Partili seçmen de İyi Parti'den. Lan lanet olsun sizin yapacağınız işe.
Hiç, hiç şüphesiz canım. Hala o noktadalar.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi özelinde konuşuyorum şimdi. Ee, bunun İyi Parti özeli de var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçmen ne yaptı? Ee, bunu ağırlıklı olarak liderine fatura etti ve dahi Cumhurbaşkanı adayına fatura etti.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi bir fırsat yakaladı aslında kurultayla. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'nu değiştirerek bu kırılmayı ve kopuşu tamir edecek bir fırsat yakaladı. Peki o fırsatı değerlendirebildi mi? Şimdi buradan Özgür Özel'in aday profiline geliyoruz. Şimdi Özgür Özel için değişim kırk yaş altından aday göstermek. Özgür Özel için değişim kadın sayısını arttırmak. Değişim dil bilenleri arttırmak. Bunlar Özgür Özel'in bize anlattığı reklamlar kısmı.
Evet.
Reklamları dinlediniz.
Ama şimdi
Tamam. Bir de gerçekler var. Yani onun hısmı, ötekinin akrabası, bir siyasi nepotizm. Bak, kurultayda kendisine oy verenler, vermeyenler, işte e, genel başkan yardımcılarının akrabaları, yakınları, bilmem neleri. Şimdi İzmir'de gerçekleşen fotoğraf biraz böyle. Şimdi bu fotoğrafla Özgür Özel'in bize sunduğu değişim arasında büyük tezatlıklar var. Dolayısıyla yani insanlar zaten on dört Mayıs'tan, yirmi sekiz Mayıs'tan öfkeliydi, yorgundu.
yorgun.
Özellikle İzmir gibi batı illerinde yirmi senedir, yirmi beş senedir, on beş senedir C H P'yi taşıyor insanlar, seçmen. Şimdi bunlar karşısında C H P'nin çok sağlıklı sınav verebildiğini ben düşünmüyorum, görmüyorum.
Evet.
Yani C H P'deki o C H P seçmenindeki sandığa gitmeme, cezalandırma, rakibe oy verme gibi reflekslerin oluştuğunu ve güçlü bir şekilde bunun devam ettiğini görüyoruz.
Tamam.
Bu seferki e, küskünlüğün biraz derinliği var. O anlamda söylüyorum.